Topluma en güzel hizmeti yapıyorlar.
Türkiye'de bir ilk olan Çevre Dostu Çiftçi Kart projesi ile zirai ilaç atık ambalajlarının toplanmasını sağlıyoruz.
Tarımın kalbi Finike'de çevre dostu bir dönüşüm yaşanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Çiftçi Kart projesiyle artık zirai ilaç ambalaj atıkları doğayı ve çevreyi kirletmiyor.
Son bir yıl içerisinde de yaklaşık 1000 çiftçimizi ziyaret ettik, sisteme dahil ettik, çiplerini teslim ettik kendilerine ve 300 kilogram civarında zirai ilaç ambalaj atığı topladık.
Çiftçiler zirai ilaç ambalaj atıklarını özel otomatlarda geri dönüşüme kazandırarak hem çevreyi koruyor hem de kazanç sağlıyor.
Çiftçilerimize teslim ettiğimiz çiple ambalaj atıklarını getiriyorlar. Çipi tanıtarak makineye ambalaj atıklarını koydukları zaman kendi hesaplarına kilogram bilgileri birikiyor. Elde ettikleri kilogram bazında hediyelerini, ödüllerini Büyükşehir Belediyesi kendilerine takdim ediyor.
Bu otomatlar sayesinde hem kendi sağlığımızı hem de çevremizi, toprağımızı koruyacağız. Allah bin kere razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Topluma en güzel hizmeti yapıyorlar.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.